Selam millet. Bugün BeamNG Drive oynuyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden sizden çok kısa bir şey rica edeceğim. Lütfen yorumlarda hangi videoyu çekmemizi istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Bugün yanımda Tahsin yok. Görmüş olduğunuz üzere. Çünkü tek kişilik bir oyun. Yani araba parçalama simülatörü de denebilir. Bugün Tahsin'le video çekecektik ama hangi video çekeceğim, ne oyunu çekelim, ne yapalım hiçbir şey aklımıza gelmedi. Arabanın ağzına sıçtık görmüş olduğunuz. Oha gidiyor lan hala. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Yürekli arabaymış. Bu arabaları parçalamak aşırı zevkli. Çünkü karton gibi. Ya karton gibi dediğim aşırı gerçekçi bir parçalama mekaniği var. Çok güzel. Cidden mantıklı bir şekilde parçalanıyor araba. Yani gerçekte cidden bu kazada bu araba bu şekilde çıkar diyorsunuz yani. Bu arabada böyle nitrosu olan arabalarda nitro açabiliyorsunuz. Şurada ekranın sağ altında engine start stop'un yanında nitro açma butonu var. Oradan açabiliyorsunuz. Başlangıçlarda işte ilk viteslerde nitro aktif olmuyor tam. Sonradan yemeye başlıyor. Ha, şu an mesela yemeye başladı. Mavi olduğun zaman nitro aktif oluyor yani. Tamamen motor kullanmaya başlıyor. Zaten bu arabanın bu kadar hızlı gitmesi anormal yani. Şu an bayağı hızlı. Ya gerçekte bu şekilde nitro ile gider harbi ya. Ama sonucu yani bu şekil olur. Hatta daha kötü olur. Direkt motoru eline alır. Şey vardı, Doğukan Manço'nun eskiden bir arabasıyla motorunu dağıtması vardı. Nitro açıyorlar. Renault Clio'la. Clio'da. Çok eski Clio'lardan, ilk Clio'larda falan. Motor tabii kaldırmıyor. Gidiyor takla. Takla dediğim motor gidiyor yani. Araba takla atmıyor. Şu an çok manyak bir araba var bildiğim. Onu bir denemek istiyorum videoda. Nerede o? Bu muydu? Yok, bu değil. Hah, bu. Allah'ım, oyunun en güçlü ve en hızlı kalkış yapan falan arabası olabilir. Aşırı güçlü. Araba aşırı güçlü. Bak, izleyin. Bak bak. Mükemmel ya. Şu arabadan gerçekte isterdim. Bu haliyle tabii. Birazdan paramparça olacak. Şimdi düz duvara kafa atacağız bu arabayla çünkü. Evet. Abi cidden gerçekte böyle bir kaza olsa bu hızla cidden bu olur.
Bu arada oyunu torrent indirdim. Ben bu oyuna para vermem. Şöyle vermem. Bence hak etmiyor bu oyun parayı. Sunduğu böyle aşırı aman aman bir şey yok. Yani indirimdeyken alınabilir ama indirim hep kaçırdığım için en son sinirim bozuldu. Ben de bu şekilde aldım ve neden bu araba lastiği patlak bir şekilde geldi bana? Görüntüde patlak sadece ama. Ön lastikler patlak şu an. Hadi. Hadi. Tam şu havuzun içine. Uf. İkisinin de arasına girdi. Havuza giremedik. Bence gerçekte daha çok parçalanırdı şu an. Ya torrent oyunu ne kadar önerilmese de ben de kendim de sevmesem de mecbur kalıyorum abi. Ne yapayım yani, bir oyuna gidip 300-400 lira veremem. Hele ki Need for Speed Heat mesela indirdim. Ben oyuna o kadar para vermem abi o oyun. İyi ki de vermemişim. Oyun bok gibi. Hiç beklentimi karşılamadı. Bu oyun o yüzden kat kat iyi bu arada. Need for Speed Heat'ten daha iyi abi bu. Alakasız oyunlar olmalarına rağmen bu daha iyi abi bence. Araba sürüşü açısından bile. Çünkü Need for Speed Heat'in araba sürüşü iğrenç. Yani nasıl diyeyim? Need for Speed'in eski oyunlarını ben seviyordum. Underground 2 Heat'ten daha güzel. Net. Gidin onu oynayın. Heat oynamayın. Buradan oyunu kötülüyorum ama kötülenmesi gereken bir oyun. Yani o parayı hak etmiyor. O oyun 450 lira yapmaz. Oha lan, ne hızlıymış bu. Evet. Şunun içinde olduğunuzu bir düşünsenize. Araba modları indirdim ama çalışmadı. Niye çalışmadı hiçbir fikrim yok. Ben beceremedim galiba. Kusura bakmayın. Şuna bak abi, bak bak bak. Şu Supercharger'ın sesini duyuyor musun? Burada Burnout'u biraz saçma bu oyunda. Şu kalkacağım şimdi. Oo, çatara patara ve çarptık. Tamam, şimdi çarpmadan gitmeye çalış. Yani düz duvara çarpalım sadece, yani öbür yerlere çarpmayalım. Uy. Top oldu. Oha, motoru hala çalışıyor lan. Oha. Şaka mı bu abi?
Süpercharge'ın sesine bak. Çok iyi ya. Başka maplerde de denemek isterdim ama öbür mapler leş. Bilmiyorum, hiç hoşuma gitmedi o mapler. İşte oyuna para vermememin sebebi işte bu. Mesela bir oyuna ben para vereceksem ilk başta genelde bu şekilde denerim. Ondan sonra para veririm. Çünkü direkt para vermek saçma geliyor. Senaryoları daha mantıklı bekliyordum. Onlar modmuş yapılanlar. Oyunun kendisinde hiç öyle bir şey yok. Of, çok güzel ya. Tam bu Time Attack arabası. Ama birazdan tuzla buz olacak. Arkada da Apex yazıyor. Sırf Apex oynayayım diye mi bu? Oha. <laughs> Şey, bu Smart'ın arabaları vardı ya, aynı onlara benzedi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Video atamıyoruz. Aklımıza hiçbir şekilde fikir gelmiyor. Ne olur video fikri verin yorumlarda. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı, yorumlarda video önermeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.